Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bu neydi ya? Şu anda bulunduğum odada doğalgaz kapalı ve birazcık soğuk. O yüzden ben de böyle, aslında soğukta değil ya. Şöyle bir baktığımızda fena değil. Herhalde birazcık ışıkların da sıcaklığı var. Her neyse arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz dedim bunu da. Ben bu videoyu çekemeyeceğim herhalde. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni aldığım makyaj ürünlerini sizinle birlikte deneyeceğiz. Benim YouTube'da herhalde en sevdiğim içeriklerden ikincisi ya da birincisi de olabilir. Haydi hemen başlayalım. Bu Loreal bir şey bir şey. Yeşil bir baz. Benim gibi yüzünüz kıpkırmızıysa bunu sürün, gerçekten işe yarıyor. Bu yeni bir ürün değil ama yine de ben öncesinde bir bununla güzel bir nötrlemek istiyorum cildimi. Çünkü yeni bronzer ve allık deneyeceğiz. Ben bu yüzü kapatamazsam onların hiçbir belli olmuyor. Ve yaptığım makyaj da hiç güzel durmuyor. Bunu yüzüme sürdüm. Öncesinde videodan önce yüzümü nemlendirdim güzelce ama görüyorsunuz haşur huşur sesi. Baz mı sürüyorum, at mı tımarlıyorum? Ne nankörcüsün sen be? Sen ne nankör. Neyse. Cildim bugün beterin beteri. Öncelikle dudağımı nemlendirmeyi unuttum. Beauty'nin bu lip balm'ı. Bunu ilk defa gösteriyorum. Bu lip balm'ı sevdim mi? Vallahi sevdim ya. Güzel nemlendiriyor. Bayağı da ucuzdu. Siz zaten ucuz olması sevmem için bir neden. <laughs> Lip balm ya. Mis gibi sürüyoruz. Nemleniyoruz. Mandalinalı bu. Biraz böyle yaptığınızda o mandalina tadı geliyor. Seven sever, sevmeyen sevmez. Ben bilmiyorum. Ben seviyorum herhalde. Her neyse.
Ben yiyorum.
Şimdi baya böyle diye mi? Bu arada gerçekten bu tozlar görünüyorsa resmidir. Her neyse, ben bebeğimi aldım ya geçen gün. Gerçekten bu fondöten benim en sevdiğim fondöten diyebilirim. Loreal True Match. Yani neler denedim. Hudalar. Başka da high-end marka aklıma gelmemesi.
Nars.
Nars. Şaka yapıyorum. Hiçbirini denemedim. Nasip olur mu bilmiyorum. Ama şu ana kadar budur benim. Loreal True Match. İncecik. Bir taraftan uygulayayım. Aa, bir de bu şey, ben bunu yanlışlıkla yeni versiyonunu almışım arkadaşlar. Neyle uyguluyorum? BİM'den aldım ve bu var ya, bu gerçekten çok yumuşak. Ben bunu bayağı seviyorum. Şöyle netleyecek olursa şöyle biraz biraz hafif hafif sürüyorum. Benim cildim çok fazla kuru olduğu için Kalın fondötenler bende iğrenç duruyor. Ben gerçekten makyaj yapması çok zor bir insanım. Bir cilt yani, sahip olduğum cilt. Kuru, kırmızı, kapatsan kapanmaz. Şöyle uyguladık. Bunu önceden beri kullanıyordum, L'Oreal'i. Ama yeni aldım ve dediğim gibi yanlışlıkla yenisini almışım. Yani yeni versiyonunu almışım. Bu öncesine göre biraz daha parlakmış. Daha böyle ıslak bitişliymiş. Ben açıkçası çok fazla böyle bir farkını fark etmedim ama şeyi fark ettim. Bildiğiniz içinde böyle çok ufak ufak simler var. Bu çok fazla böyle dikkatli baktığınızda belli oluyor. O da tabii böyle ışıltılı gösteriyor. Güzel ya, sağlıklı gösteriyor. Ben seviyorum valla. Göz altımdan Loreal Fit Me geçeceğim. Loreal mi? Maybelline. Belki de sırrı Maybelline. Süngerle uygulamayı seviyorum. Pudra. Bu arada arkadaşlar ben bunları alır almaz kargosu gelir gelmez Instagram'da çekip göstermiştim. Ama Allah sizi inandırsın. Almışımdır, elimde kolumda swatch yapmışımdır ama yüzümde denemedim. Ve bunu merak ediyorum. Bayağı ince bir pudra arkadaşlar. Çok sevdim. Şimdi bronzerımız şey olacak, kuru olacağı için, kuru değil.
Toz.
Toz. Kuru ne ya? Kuru olacağı için şuralarıma da hafif geçeceğim. Ama aldığımız likit. O yüzden çok buralara getirmek istemiyorum. Şöyle göz altlarıma ve şuralara da şöyle geçtim. Vallahi ben çok sevdim arkadaşlar. L'Oreal'den eyeliner aldım. Jel eyeliner. Maybelline'in jel eyelinerını önceden kullanıyordum. Seviyordum da bayağı. Ama o bir süreden sonra kurudu. Ve içine lens suyu damlat diyeni duymuştum. Damlattım ve bu sefer benimki balçık gibi oldu. Herhalde çok mu koydum bilmiyorum. Ama o çöp oldu ve bu olalı seneler geçti üstünden. Ondan sonra Flormar'ınkini almıştım. Ya Flormar sürüyorsun, üste bulaşıyor. Hani böyle Maybelline kadar memnun kalmamıştım. Ondan sonra geçen gün indirim vardı. Normalde 90 liraymış. Ben indirimden 50 TL'ye aldım. Fırçası da çok tatlı. Gerçi artık diyeceksiniz Büşra bunu görmeyen mi kaldı? Şöyle açıyorum. Açıyorum. Ya bu jel eyelinerların aynen bronzer'da göreceksiniz. Şimdiden spoiler vereceğim size ama başka böyle küçük ayna yok yanımda. Aa, fırçası o kadar ince ki. Gördünüz mü ne kadar incecik çizdim. Harbiden de yağ gibi de kayıyor.
Bence gayet güzel oldu. Uygulanışı da güzel. Siyahlığı da güzel. Böyle yağ gibi kayıyor. Fırçasına da bayıldım. İncecik. Ben birazcık kalın eyeliner seviyorum. Ama siz bununla ince eyelinerler de çekebilirsiniz. Şimdi ben hemen diğerini de tamamlayıp geleyim. Beaulis'in Curl It maskarası 10 liraya aldım. Sadece 10 lira ve bayılıyorum. Şöyle fırçası. Fırçası çok hoşuma gitti. Ve bir taraftan süreyim, bir taraftan size söyleyeyim. Çok fazla alerjim olduğu için gözümde de inanılmaz alerjim var ve ben hangi rimeli kullandıysam bu zamana kadar bilen bilir. Hep gün sonunda şuralarımda onu görüyordum. Dökülme yapıyordu, bulaşıyordu. Bir de lens de kullanıyorum. Hani bütün bunlar bir araya gelince Allah cümbüş yani rimel için hemen dökülüyordu. İşe giderken bunu kullanıyorum. Ve saatlerce, yani günün yarısından fazlasını orada geçiriyorum. Eve geldiğimde gerçekten göz altlarım tertemiz. Bu rimele bayıldım. Hem kirpikleri çok güzel tutuyor, çok güzel kıvırıyor. 10 liraya ve şu an hala 10 lira olabilir yani sitesinde. Bunu da size yakından göstereceğim. Bakar mısın? Bak. Tabii ben burada kendi şeyimden bahsediyorum. Hani kendi tecrübemden bahsediyorum. Ama gerçekten benim gözümde bile dökülmediyse zor dökülür. Ama tabii yine belli olmaz. Siz benden daha alerjik olabilirsiniz. Ay ben şunu sürüp geleyim. Şöyle yandan görüntüsünü de almak istedim. The Balm'ın Bahama Maması bir bronzer. Şimdi size içini göstereceğim. Şöyle şeyle mıknatıslı. The Balm'ın en sevdiğim özelliklerinden birisi ambalajlarının bu şekilde olması. Yapısı yumuşacık ve hiç sim yok. Son zamanlarda ben şeye çok taktım. Kontür yapmaya. Çünkü gerçekten yüzümü inceleştirdiğini hissediyorum. Çıkartınca böyle bir yüzüm daha bir toplu geliyor. Hani makyajı sildiğimde. Ben de dedim alayım ya bu Bahama Mama'yı. Özellikle burnumu kontürlemeye çok şey yaptım. Yani kontürlemek derken sağdan soldan birer çizgi geçiriyorum. Bir de ucuna böyle fıf yapıyorum. Fıf mı? Hani böyle mükemmel bir kontür yapamıyorum. Çünkü burnum çok fazla yamuk arkadaşlar. Bu burnu kontürlemeye uğraşırsam gideceğim her yere geç kalırım. Gerçekten sevdim. Beğendim seni Bahama Mama. Gel tezkere, gel tezkere, bitsin bu gurbet. Evde baban, bacın, anan, yüzüne hasret. Esmeray değil mi bu?
Evde baban, bacın, anan yüzüne hasret.
Sevdim. Bu ne? Oh gerçekten. Boyutlandık ya. Ne oldu ya? Bir boyutlandık. Bir başka boyuta geçtik ya.
Şimdi sıra geldi çok tatlı mı tatlı bir allığa. Bunu da Instagram'da göstermiştim. Miniso'nun şöyle tatlı mı tatlı bir allık. Benimkinin rengi PK02'ymiş. Oje gibi. İçi de öyle. Şöyle fırçalı. Bu allıkların içinde frambuaz suyu varmış arkadaşlar. O yüzden bildiğiniz kırmızı meyve kokuyor. Çok sürdüğümü düşünebilirsiniz. Haklısınız. Yok, ben bugün beynimi kullanmıyorum.
Haydi misin sen ya? Karda mı kaldın?
Hayır, haydi değilim ben. Dağlar kızı Reyhan. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Şeker misin? Ay kız. Din, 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 din. Tamam ya, üstünden pudrayla geçeriz. Demek ki ben bunu ne yapayım? Elime ben bunu birazcık sürüvermiştim. İki şey yaptım. Hemen rengi şey oldu. Çok tatlı bir pembelik kaldı. Ben de şimdi kamerada görünsün diye biraz çıkartınca çok oldu. Şimdi rujdan önce şöyle bir şey var. Bununla da denk gelmiş olabilirsiniz. Biolis'in yine nemlendirici bazı. Şöyle içinde şeyler var. Daşlar. Rujdan önce şöyle bir sıkalım. Bir nemlenelim bakalım. Çünkü bu makyaj sonrası da sıkılıyor diye biliyorum. Sonrasında da diyor. Kapayalım gözleri. Gül suyu kokusundan da çok hoşlanmam aslında ama şuramda kuruluk hissediyorum. <laughs> Sanki kurşun yedi. Arkadaşlar şu an şey ya, fena değil. Güzel. Yapış yapış da değil. Nemlendirdi mi bilemedim ama şey ya, kadife yaptı. Ve geldik son ürüne. O da ruj. Bu MAC'in mini versiyonu arkadaşlar. Mayer rengi. Açtık. O kadar tatlı ki böyle minyatür. Bayağı da var yani içinde. İnce. Aa, güzel. Güzel renk. Bir de hiç bu kadar koyu yoğun sürmemiştim. Bu mat serisi bu arada. Güzel. Evet arkadaşlar, bitti ya makyaj. Umarım sevmişsinizdir. Ben gerçekten yeni aldığım ürünleri çok sevdim. Zaten böyle garantili ürünleri almıştım. Herkes tarafından sevilen ürünleri. Ben de çok sevdim gerçekten. Umarım siz de hem ürünleri sevmişsinizdir hem de videoyu sevmişsinizdir. İzlediğiniz için hepinize gerçekten ama gerçekten çok fazla teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like'a basmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu benim için gerçekten çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.